Evet, hepinize merhabalar. Ben Ozan, Kerem Akü YouTube kanalına biliyorsunuz taktığım akülerin videolarını atıyorum. Herhangi bir markayla işbirliğim yok. Hangi arabada hangi akü çıkıyor bu konularda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yıllardır yaptığım gibi yararlı olmaya çalışıyorum. Bilgilendirici videolar atmaya çalışıyorum. Arabamız 2017 model Audi A5 1.4 benzinli bir araba. Bu arabanın aküsü hemen bagajda yer alıyor. Steptenin altında göstereceğim size birazdan. Bakın, halıyı kaldırıyorsunuz. Böyle bir lastik çıkıyor karşına. Ondan sonra şuradan bunu söküyorsunuz. Plastik büyük bir somun var. Bunu söktüğünüz zaman lastiği alıyorsunuz. Tek elimle alamayacağım muhtemelen. Telefonu 2 dakika bırakmam gerekiyor. Lastiği söktüğünüz zaman altında böyle akü sizi karşılıyor. Bunu alıyorsunuz. Burada 5 tane civata var. Bunları söküyorsunuz. Şuradaki kolonu söküyorsunuz buralardan. Bunu aldıktan sonra aküyü ulaşabiliyorsunuz. 80 amper AGM tip bir akü var. Start stoplu kuru tip oluyor. Start stoplu AGM'ler biliyorsunuz. EFB'ler sulu olur salladığınız zaman. Akünün yeri bu şekilde. Buna istenirse 95 AGM de takılabilir. Marş gücü daha yüksek olsun, kapasitesi daha büyük olsun. İşte bende tesisat var, bende şu var, bu var, daha büyük takabilir miyim diye soruyorsunuz diye bunu söylüyorum. Zaten her zaman fabrikada bir büyüğü takmak için size yer bırakıyor. Yani birçok arabada bu şekilde bir büyük takabiliyorsunuz. Çok büyük takmanın bir faydası yok ama bir büyük takabilirsiniz. 2017 Audi A5 1.4 benzinli aracın aküsünün yerini gösterdim. Akünün amperinden bahsettim. 80 amper AGM tip bir akü var. Nasıl montaj yapabileceğinizden bahsettim. Umarım kısa, öz, net, yararlı bir video olmuştur. Araba araba böyle atıyoruz videoları. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.